Px polinomunun sabit terimini bulalım demiş. Burada tabi normalde sabit terimini bulmanız kolay, zaten belli. Eksi dokuz sayısı e, bu polinomun sabit terimi olacaktı, değil mi? Eksi dokuz. Fakat biz bunu farklı bir yolla bulacağız. Çünkü böyle düzgün bir polinom verilmeyebilir. Yani şöyle söyleyelim. Mesela örnek verecek olursak x eksi üçün beşinci kuvveti gibi, bak bakın böyle bir ifade olursa bunu açmanız gerekiyor. E, açtıktan sonra ya tabii burada da aslında e, yani şey olarak düşünebilirsiniz ama çok uzun işlemler, yani buna benzer e, ifadeler kullanılabilir. Tabii bunu daha genişleteceğiz. Ben en basitinden söyledim. Bunu tabii daha da e, farklı boyutta sorulabilir. O yüzden biz bunlardan e, rahat bulmak için farklı bir yol izleyeceğiz. Yani onu ispatlayacağız. Şimdi bir önceki soruda biz demiştik ki katsayılar toplamı yerine bir yazılır. Burada da e, sabit terim bulmam için bir şey yazmam lazım. Şimdi sabit terime nasıl ulaşmanız gerekiyor? Önce onu bir soralım. Sabit terime ulaşmanız için şu, bakın x'leri demiyorum. Terim, şu x'li terimleri kapatmanız, ortadan kaldırmanız lazım. Doğru değil mi? Mantıken gidiyorum şu an. Sabit terimin ortada kalması için, yani eksi dokuzun e, şu terimlerin yok olması lazım. Değil mi? Yok etmek için ne kullanırsınız? sıfır. İşte ben bu x yerine hepsine sıfır yazarsam ben buralara ne olacak? Bunların hepsi beş çarpı sıfırdan sıfır, üç çarpı sıfırdan sıfır, iki çarpı sıfırdan sıfır. Geriye ne kalacak? Eksi dokuz kalacak. İşte bu yüzden dolayı bize sabit terim denirse, sabit terim denirse x yerine sıfır yazacaksınız. Bakın p x, yani p sıfır demiyorum. X yerine sıfır yazacaksınız. Dediğim gibi şu değişken olabilir. Burası önemli değil. Sizi ilgilendiren x'lerdir. X de daima sıfır yazacaksınız. İşte biz buna kısa yoldan sabit terimi bulmak için kullanıyoruz. Yani böyle karışık ifadeler. Tabii bu en basit ama karışık ifadeler olabiliyor. Direkt bulamayabilirim buraya gibi. E, en azından bunu ispatlamış olduk. İşte yazalım. beş çarpı sıfırın beşinci kuvveti, üç çarpı e, sıfırın küpü artı iki çarpı sıfır eksi dokuz görünmesi için. Buradan P sıfır, yani şunlar P sıfır şuraya da yazabilirim. Şura gitti, şura gitti değil mi? Burada gitti. P sıfır eşittir eksi dokuz. Size P sıfırı sormuyorum. Sabit terimi nedir dediğim için e, eksi dokuz. X yerine ne yazacaksınız? sıfır yazacaksınız diyoruz. İspatı bu şekilde.